Bir zamanlar yaşlı bir keçi varmış, yedi çocuğu vardı, onları sadece bir annenin çocuklarını sevebileceği kadar sevdi, ormana gidecek, öğle yemeği için otlar ve dallar getirecekti, bütün çocuklarını aradı ve kötü kurttan korkmaları için onları uyardı, sık sık rol yapar, ancak onu kaba sesi ve siyah pençelerinden hemen tanıyabilirsiniz. Küçük çocuklar her şeyi anladılar ve annelerine çok dikkatli olacaklarına dair güvence verdiler. Yaşlı keçi sakince yola çıktı, çok az zaman geçti, aniden biri kapıyı çaldı ve kaba bir sesle çocukların hemen açması gerektiğini bağırdı, ama kaba sesten çocuklar bunun bir kurt olduğunu anladı. Annenin sesi olmadığını, sesinin nazik ve zayıf olduğunu ve bu sesin çok kaba olduğunu, yani onun bir kurt olduğunu söylediler. Sonra kurt tüccara gitti ve kendine büyük bir tebeşir aldı, onu yedi ve sesi zayıfladı, geri geldi, kapıyı çaldı ve ince bir sesle çocuklardan kapıyı açmalarını istedi. Kurt pençesini pencereye koyup bekler ve çocuklar onu gördü ve annesinin pençelerinin siyah değil, beyaz olduğunu, yani bir kurt olduğunu söyledi. Sonra kurt fırına koştu ve ona biraz hamur vermesini istedi. Kurt pençesini hamurla meshetti. Kötü adam üçüncü kez kapıya yaklaştı, beyaz pençesini pencereye koydu ve kapıyı çaldı. Çocukları pençenin beyaz olduğunu gördüler ve anneleri olduğunu düşündüler, kapıyı açtılar ama önlerinde bir kurt vardı, korktular ve her yöne dağılmaya başladılar, bir çocuk masanın altına, diğeri yatağa, üçüncüsü sobaya, dördüncüsü mutfağa, beşincisi dolaba, altıncısı lavabonun altına ve yedinci büyük babanın saatine saklandı. Ama kurt hepsini buldu, çenelerini açtı ve tek tek yuttu, bulamadığı tek şey saate saklanan en genç, doygunluğunu yiyen kurt gitti, bir ağacın altındaki yeşil bir çayırda uzanıp uykuya daldı, kısa süre sonra ormandan yaşlı bir keçi eve geldi, ah, orada ne gördü, kapı ardına kadar açıktı. Masa, sandalyeler, banklar devrildi, lavabo kırıldı, yataktan yastık ve battaniye fırlatıldı, çocuklarını aramaya başladı ama onları hiçbir yerde bulamadı, onları isimleriyle aradım ama kimse cevap vermedi, saate doğru gitti ve yanıt olarak en küçük çocuğun ince bir sesi duyuldu.
Onu oradan çıkardı ve bir kurdun gelip herkesi yediğini söyledi. Keçi zavallı çocukları için nasıl ağladı, sonunda evden çıktı ve en küçük keçi peşinden koştu, çayıra geldi, gördü bir kurt ağacın yanında yatıyordu ve dallar titreyecek şekilde horluyordu. Ona dört bir yandan baktı ve şişmiş karnında bir şeylerin hareket ettiğini ve bocaladığını gördü. Bunların çocukları olduğunu tahmin etti ve hala hayatta oldukları için çok mutluydu. Çocuğa bir an önce eve koşup makas, iğne ve iplik getirmesini söyledi. Sonra keçi kurdun karnını makasla kesti ve oradan bir çocuk kafasını uzattı ve sonra diğerleri atladı altısı da ve onlara kötü bir şey olmadı. Ne büyük bir zevkti, annelerine sarılmaya, zıplamaya ve dans etmeye başladılar. Sonra yaşlı keçi kurda hala uyurken bir ders vermenin iyi olacağını söyledi. Taşları çekip kurdun karnına tıktılar. İhtiyar bir keçi karnını dikti ama hiçbir şey fark etmedi, hiç hareket etmedi bile. Kurt uyudu, ayağa kalktı ve karnında öyle bir susama hissetti ki kuyudan su içmeye karar verdi. Kuyuya zar zor yaklaştı, suya doğru eğildi ve ağır taşlar onu kuyunun dibine çekti. Yedi çocuk bunu gördü ve anneleriyle neşe içinde dans etmeye başladı. Kötü kurda böyle bir ders verdiler.
Uzun zaman önce, uzak bir köyde annesiyle birlikte fakir bir kız olan Karen yaşıyordu. Yaz aylarında çıplak ayakla yürümek zorunda kaldı, kışın da ayakları korkunç derecede ovuşturan sert tahta ayakkabılarla yürümek zorunda kaldı. Ve sonra bir gün yaşlı bayan ayakkabıcı, kırmızı kumaş parçalarından Karen ayakkabılarını dikti. Kıza tam olarak Karen'in annesinin cennete gittiği gün bir hediye getirdi. Zavallı kızın cenaze töreni için yeni ayakkabılar giymekten başka seçeneği yoktu. Kırmızı ayakkabılar yas tutmak için hiç uygun olmasa da Karen'in başkası yoktu. Bu sırada köyün içinden büyük bir eski araba geçiyordu ve içinde önemli bir bayan vardı. Kızı gördü, ona üzüldü ve onu eve götürmeye karar verdi. Karen uzun yıllar bir bayanla yaşadı ve en sevdiği kırmızı ayakkabılarını hiç çıkarmadı. Ancak kız gözle görülür şekilde büyüdü ve yeni ayakkabılarını almanın zamanı geldi. Bayan Karen'i dükkana götürdü. Bayan zaten yaşlıydı ve bu nedenle doğru ayakkabıyı göremiyordu. Sonra Karen'dan kilisede giymek için en mütevazı siyah ayakkabıyı seçmesini istedi. Ama vitrinde parlak kırmızı ayakkabılar vardı. Ayakkabıcının bir zamanlar Karen için yaptıkları gibiydiler. Ve böylece kız bayana en basit ayakkabıları seçtiğini söyledi ve hanımefendi onların parasını memnuniyetle ödedi. Pazar geldi ve yaşlı kadın Karen'e kiliseye hazırlanmasını emretti.
Hanım kıza alçak gönüllü ve ölçülü giyinmesini söyledi. Ama Karen yeni ayakkabılar giymeyi o kadar çok istedi ki karşı koyamadı ve kırmızı ayakkabılarla kiliseye gitti. Ve servisteki tüm insanlar ara sıra Karen'in ayaklarına baktılar. Akşam yemeğinden sonra hanımefendi, Karen'in kırmızı ayakkabılarla geldiğini insanlardan öğrendi. Bayan utanç duydu ve eve erken gitmeye karar verdi. Ama kilise kapısında yaşlı bir asker onları bekliyordu. Bayanlara derin bir şekilde eğildi, kırmızı ayakkabıları gördü ve onları daha önce hiç olmadığı kadar övmeye başladı. Karen zevkle dans etti. Sonra bacakları sanki ayakkabının bir tür sihirli gücü varmış gibi kendi kendine dans etmeye başladı. Kız korkmuştu, ayakkabılarını atmak istedi ama sıkıydılar. Ayakkabılar sıkıca ayaklarına tutturulmuştu. Ve Karen dans etmek zorunda kaldı. Hem geceleri hem de gündüzleri yağmurda ve güneşli havalarda tarlalarda ve çayırlarda dans etti. Ve sonra bir gece kız kendini ormanın kenarında buldu. Her yer karanlık ve korkutucuydu. Aniden beyaz bir ışık Karen'i kör etti. Uzun beyaz bir cübbeli bir meleğimdi. Omuzlarının arkasında yere kadar inen büyük kanatlar vardı. Kıza sertçe baktı ve onun aldatmacası, gururu ve itaatsizliği yüzünden bir mumya gibi solana kadar sonsuza dek dans edeceğini söyledi. Karen'in bir şey söylemeye vakti olmadan, ayakkabılar onu tuttu ve onu yönlendirdi. Uzun süre kızın ayakkabıları, çalılık ve dikenli çalıların arasından taşların üzerine giyilirdi. Keskin dikenler Karen'in bacaklarını kazdı ve kanla onları kaşıdı. Ve sonra ormancının küçük tenha evinde dans etti. Kız verandaya oturdu ve acı acı ağladı. İtaatsizliğinden tövbe etmeyi başardı ve çoğu da bayandan özür dilemek istedi. Ormancı kızın ağladığını duyduğunda ona acıdı ve yardım etmeye karar verdi. Sonra gümüş makas alıp kırmızı ayakkabıları kesti. Karen bacaklarını tekrar kontrol edebildiği için çok sevindi. Şimdi her şeyden çok eve gitmek istiyordu. Kız ormancıya teşekkür etti ve ona kızının eski tahta ayakkabılarını sundu. Karen, terliklerini giyerek kurtarıcısına tekrar teşekkür etti ve eve koştu. Böylece evinin ana hatlarını görene kadar tarlalarda yarışarak gece gündüz ormanlarda ilerledi. Sonra kız son gücünü topladı ve girişe koştu. Bütün hafta adını koyduğu kızının yasını tutan üzgün bir bayanın oturduğu oturma odasına koştu. Karen'i görünce metresi neşeyle parladı. Kız kendini süt annesinin kollarına attı ve itaatsizliği için özür dilemeye başladı. Elbette metresi Karen'i affetti ve kız bir daha asla kimseyi aldatmayacağına söz verdi.